Oldu mu?
Aha, oldu.
Ay çok yoruldum. İlkim biz nereye geldik?
Ay.
Yeni şeyler mi gelmiş?
Aha.
Hmm. Hmm.
Hmm.
Ne alsak acaba?
Ben bildim, biliyorum.
Heh, ne alalım?
Hadi gel şuraya.
Ne alsak acaba?
Aa, ben bunu istiyordum anne, değil mi?
Evet anneciğim ama bunun bu ilkim bunlar küçükler için kızım ya.
Almamışım.
Küçük bebekler için.
Almadım. Almadım.
Ne alsak acaba? Ne alsak acaba? Ne alsak acaba?
Ben biliyorum. Anne biliyorum, şuradan gidelim.
Cips istiyor musun? Hmm. Hmm. Şu cipsten ne yiyorduk ya? Yeşil cips var ya.
Git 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 git. Git git git.
Hı? Sen bu küveti yeni mi aldın?
Evet.
Hmm, kim aldı?
Annem aldı. Babam aldı.
Annen mi aldı?
Ben kendim aldım.
Hmm. İyi hadi.
Seçtim annemle.
Tamam bitir hadi ödevini. Çok yaşa.
Hani bak şuraya seçtim, şuraya da gittim.
Hadi yap ödevini yap.
Baba konuşarsanız yapamıyorum ödevi, tamam mı? Siz konuşmuyorsunuz. Siz akıllı bir çocuk. Eniştem büyük, babam büyük, halam büyük.
<laughs> Bak geriye doğru düşeceksin şimdi. Dikkat et.
Bu böcek.
İlkim. Şu an sen ne yapıyorsun?
Ödev.
Tamam, ne yapıyorsun ama ödev ne? Ne yazıyorsun oraya? Biliyor musun ne yazdığını?
Evet.
Ne yazıyorsun? Bir.
Bir.
Evet, bir yazıyorsun değil mi? Evet, aferin sana.
Şurada iki. İki.
Aferin. Evet. Hadi bitir bakalım. Hepsini bitirecekmişsin ama öğretmenin öyle söyledi.
Ben zaten bitireceğim.
Evet. Ondan sonra oyuncaklarınla oynayabilirsin değil mi?
Evet.
Bak annem aldı bunu.
Evet.
Babam da aldı. Beş tane liste alabilirsiniz. Markette olabilir. Burada da olabilir.
Markette mi satılıyor onlar?
Evet.
Hmm.
A yüz birde satılıyor.
A yüz birde satılıyor.
Evet. Ben buraya kessem öğretmenim kızar değil mi?
Tabii ki de kızar.
<laughs> Şurayı kessem de kızar bile.
Evet, kesmeyeceksin. Hadi ödevini bitireceksin. Ondan sonra oyun oynayabilirsin.
Şunun içine su dolduracağım.
Efendim?
Ben bunun içine su dolduracağım ödevimi bitireceğim. Bir. Az kalmış. Bir iki tane kalıyor.
Daha çok var İlkim.
Bir, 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 bir.
Hepsini bitirmen lazım onların. Hadi. Hadi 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 kızım.
Şu, şu, şu hepsi.
Evet.
Hangisinden bak?
İlkim o ıslak bak, ödevini ıslatıyorsun. Üstüne damlatacaksın.
Islanmadı. Bunları ben silerim. Bu da benim bebeğim.
Onu, onu yere indir kızım. O yerde dursun.
Neden?
O yerde dursun, ödevini ıslatıyorsun yoksa bak.
Tamam bu böyle dur.
Tamam o zaman oynama o zaman onunla. İlk başta ödevini yapacaksın.
Evet. Onun maması da var.
Evet. Mama mı yediriyorsun bebeği?
Evet. Biz hangisinden başlamıştık? Ben değil mi?
Şimdi ondasın, evet. Hadi. Hadi kızım.
<coughs> Sen bana ilkim desem utanmıyorum biliyor musun? Az kalmış.
Evet. Hadi.
Bunları da yapacağım. O tren yapacağım. Ödev yapacağım çok.
Evet.
Ama annemi hiç bırakmayacağım.
Hepsini sen yap.
Evet.
Aferin sana.
Sıra burada. Değil mi?
Evet.